Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün annemin tarifiyle mercimek çorbası yapıyorum. Sıvı yağ güzelce erittim. Ben katı yağ kullanmıyorum. Patates, havuç ve soğanımızı düdüklü tencerede yapıyorum. Pratik ve lezzetli, sağlıklı bir tarif. Hafiften şöyle kavuruyorum. Hiç ufak ufak doğramanıza gerek yok. Sonra blenderdan geçirelim. Soğanlarım kavrulurken bir çay bardağı kırmızı mercimek, şöyle içerisine bir dolu yemek kaşığı pirinç ilavesi yapalım. Onu kabımızın içerisinde güzelce nişastasını alalım. Musluğun altına koymadan içerisine şöyle bir iki damla limon damlatıyorum. Limonla birlikte ovuşturarak yıkıyorum. Hem vitamini gitmesin hem de içinde çözünen vitaminler fazla yok olmasın. Hızlı bir şekilde yıkayalım. Daha sonra süzdürelim. Güzel yıkandığı zaman bu aşamada kesinlikle kararma da olmayacaktır. Altın sarısı renkte çorbamız olacak. Gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Hafiften kavurduğumuz sebzelerimizin içerisine şöyle çok az salça ilavesi yapalım. Üzerine hemen pirincimizi ve mercimeğimizi ilave edelim. Eğer varsa isteğe bağlı et suyu ilavesi yapabilirsiniz. Ben kalıplarda dondurup yemeklerimde kullanıyorum. Mercimek çorbasının olmazsa olmazı zerdeçal. Yarım çay kaşığı zerdeçal kullandım. Fazla attığınız zaman acı olacaktır. Buna dikkat etmelisiniz. Dilediğiniz kadar tuz. Şöyle iki su bardağı kadar su ilavesi yapalım. Bu arada fincanlarım büyük kupa kullandım. Yani yaklaşık üç buçuk su bardağı falan su. Hemen kapağını kapatalım ve ocakta kokusu çıkana kadar pişirelim. Yaklaşık on beş dakika kadar kısık ateşte pişirdim. Şöyle bakın, hepsi eridiler. Sebzelerin oranı, pişme oranı değişebilir. Düdüklünüzün ayarının pişme oranı değişebilir. Ona göre kokusu çıktıktan sonra ağzını açabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde bile tüketebilirsiniz ama ben şöyle blenderdan geçiriyorum. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum size. Durdukça koyulaşacaktır. O yüzden birazcık daha su ilavesi yaptım. Şöyle çorba çömleğini alıyorum. Hafiften ben diri de bıraktım patateslerini çünkü anacığım öyle severdi. Sebze yemeyen çocuklarınıza yapacağınız çok güzel bir mercimek çorbası.
Şöyle de üzerine naneli, pul biberli bir sos yaptım. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize hayırlı Ramazanlar. Sokak canlarını, fakirleri unutmayalım.
Dur bakalım. Oy, dur bakalım, dur. Hadi şurada. Şuraya verelim, gel. Şuraya. Annem. Afiyet olsun sana. Afiyet olsun sana. Oy dur, yavaş biraz. Annem. Çok mu seviyorsun sen?